Kadınlar kendilerine yönelik şiddete çare arayışında, şiddet ya da taciz sırasında hazırlıklı olmakta bunlardan biri. Türkiye'de yayılmaya başlayan uzak doğu sporu Wing Chun sayesinde bu durum artık daha kolay.
Wing Chun, üç yüz yıl önce Çin'in ünlü manastırı Shaolin'de yaşayan bir rahibe tarafından geliştirilen dövüş sisteminin adı. Bu ilginç spor özellikle son yıllarda Türkiye'de de meraklıları sayesinde yayıldı. Wing Chun'u diğer uzak doğu sporlarından ayıran en önemli özelliği bulan kişinin bir kadın olması. Bu da kadınları bu spora daha yatkın hale getiriyor.
Kadınların kas yapıları erkeklere göre daha zarif. Ee, esnekliği çok daha kolay sağlayabiliyorlar. Dikkat ederseniz bileklerimizle yaptığımız bazı egzersizler var. Özellikle vurduğunuz zaman bu bileklerin e, bu bağlarının güçlü olması gerekiyor. Ee, o yüzden bayanların yapması kolay ve rahatlıkla verim alabilirler bu sistemle.
İşte bu sebepten artık Wing Chun şiddete ya da tacize uğrayan kadınların favori sporu olmaya aday.
Gasp, kapkaç, böyle şeyler çok oluyordu ve insanlar Wing Chun öğrenmek için geliyorlardı. Ama şu anda bu biraz boyut değiştirdi gördüğüm kadarıyla. Taciz çok fazla var dışarıda. Sadece dışarıda değil, evde de belki taciz var. Eşlerinden taciz görüyorlar.
Yalnızca kadınların üye olduğu bir spor salonu zinciri ilk adımı attı bile.
Şiddet görmüş bayanları hem topluma kazandırmak, hem kendilerini korumayı öğretmek, hem de daha sonrasında bununla ilgili meslek sahibi olabilmeleri adına yetiştirip antrenörlük yapmalarını sağlamak istiyoruz.